Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2 gündür yoktum. Bugün kaçıncı gün bu arada? Bugün 150. gün olması lazım. 2 gündür yoktum. Pazar günü neden yoktum? Pazar günü aslında çalıştım ama ya az çalıştım ha. Çalışacağımı söylemiştim zaten. Off day vermeyeceğim demiştim. Az çalıştım ya, 4 saat falan çalıştım. Onu da göstermeye değer bulmadım. Çünkü zaten o gün acil analiz ettim. Bir de geometri çözdüm. O şeyden, mikro orijinalden çemberde uzunluk çözdüm. Onu da yani göstermeye değer bulmadım. Yani zaten onu kütüphanede bırakmıştım, o yüzden göstermedim. Pazartesi günü kütüphane kapalıydı. Ben de o yüzden çalışmadım. Yani off day vermiş olduk. Pazar günü yerine pazartesi vermiş olduk. Bugün de salı, zaten yaptıklarımızı göstereceğim. Çok uzatmadan başlayalım. Bu arada şöyle 6,5 saatlik bir çalışma yaptık. Ya düşük, düşük. Neden? Ya biraz ben Fenerbahçe'nin transfer gündemini falan takip ettim. Transferin bitmesine 3 gün falan var. Yani biraz da fanatik biri olduğum için onu takip edeyim dedim. Bu N'Golo Kante falan. Vallahi olmadı, yazık. Neyse. Çok da uzatmayayım. Konumuza gelelim. Böyle 6,5 saat çalışmış olduk. Şuna başladım. Valla zormuş. Daha ilk denemesinden valla 5 boşumuz var. İleride ne yapacağız bilmiyorum. 5 doğru bir yanlış. Pardon. 4 boşumuz var. Şöyle bunları yaptım. Vakit alıcı sorular. Mesela şunu yapabilirdim ama ya bir yerde işlem hatası yapmışım. O yüzden çıkmadı. Ya bu da aslında yani biraz işlem becerisi yapamamışız. Aslında gene bu gibi bir şey buldum da sonrasını getiremedim. Bu soru bence en zorlayıcı sorulardan biriydi. Bu soruyu asla anlamadım. Permütasyonla alakalı bir şey. Bu sorumuz da yanlış. Çünkü ben unutmuşum. Aslında dikkat hatası bu direkt. P'yi 1 bulduk ya. 1'i ne yaparsam her türlü, dur bakayım. Kesinlikle doğrudur diyor. P1. Aa, evet. Q burada 0 olsa 0 olur. Doğru. Ben dikkat hatası yapmamışım. Direkt yanlış yapmışım <laughs> bu soruyu. Dur bakayım. 2 3 kesinlikle doğrudur diyor. Ya P'yi 1 buluyorsun. Q 0 olsa ki doğru olmaz. Q demek ki bu da 1'miş demek ki. Ya bu 1 olursa 1 1. Bu da 1 oluyor. Demek ki P'nin 0 olma ihtimali de mi var? Bilmiyorum ki. Valla bu soru bir çözdüyseniz bir yorumlarda tartışalım ya. Ben de şimdi fark ettim bak. Tartışalım bir. Bunu böyle bir kenara atalım. Buna da başlamış olduk. Bir tane sosyal denemesi attık dümenden. Her gün atıyorum biliyorsunuz ki. Çok da vakit kaybı olmuyor yani. Ne vakit kaybı olacak?
Bu deneme yapmıştık değil mi? Aynen. 18 doğru, 2 yanlış. 2 yanlış iyidir. Şurada bir yanlışımız var. Bir de şu yanlış. Bu da böyleydi. Onun dışında bu metinde artık gaza basacağız. Polinomlar bitti. Şöyle 17 burayı mı yapmıştık? Evet, 17 ve 18 2 test atmış olduk. 3 test, evet. 3 test atmış olduk. Bu fark atıyorumları sonra çözeceğim. İkinci derece denklemler yarın da çözeceğiz. Bu kitabı da artık hızlıca temizleyeceğiz. Biraz AYT Matematik'te diğer konuları da şey yapmamak adına oradan tekrarlı ilerliyorum. Ekoloji. Ne ekolojisi ya, pardon. Genden proteine kafa vallahi gitti benim bugün. Nerede kalmıştık? He, kodon antikodon şuradan başladık. Vallahi bu konuyu ben geçen sene çok kaçırıyordum ya. İnşallah bu sene kaçırmayız. Biyoteknolojiye geçmedim. Bu da böyleydi. Onun dışında geometride de o pazar günü çözdüklerimi de göstereyim. Göstermedim de. Neredeydik? Direkt sıfırdan başladık. Evet, doğru. Şöyle şuradan başladık. Abi çem yok. Bu abi bunlar açı ya. Uzun. Evet, çemberde uzunluk şöyle. Yanlış yeri gösterdim daha demin. 3, 4, 5, 6. 6 test halletmiş olduk. Bu testler kaldı. Bu testleri de yarın uçururuz abi. Ondan sonra buradan halletmiş oluruz. Yani ardından orijinale geçeceğiz. Burada değil mi? Evet. Ya buradan çemberi ilk defa gördüğüm için bu kolay soruları tarıyorum önce. Çünkü orijinal de abi düşünsene abi. Yani ne kadar konuyu bitirmiş olsan da karşına yani ilk iki testi kolay oluyor. O üçüncü testi falan zorlaşıyor yani. O yüzden biraz buradan temel atalım dedim. Hem de böyle bir kitap varken değerlendirelim. Böyle çok da uzatmayayım videoyu. 6 saat 27 dakika oldu. Yatacağım şimdi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.